Hepinize yepyeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 7 vs 1 yapacağız CraftRise'da. Bu arada ismimi söyledim. Ben Tolga arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz zaten yani hep beni tanıdığınız için sıkıntı yok yani. Arkadaşlar bugün bu görmüş olduğunuz şu ekiple, yani 7 kişi değiliz ama en azından bir kişi, bir iki kişi eksik olacak o kadar, ama onları da ikna edeceğiz. Onların bir yolu var yani, ikna etmenin sıkıntı yok. Arkadaşlar bir tanesi görmüş olduğunuz tipi yamuk olan neyse. Ondan sonra arkadaşlar benim kardeşim oluyor arkadaşlar bu kendisi. Ondan sonra bu aramıza yeni katıldı bir tane korkunç bir arkadaş, bilmiyorum kim. Ondan sonra arkadaşlar <laughs> şurada bir tane <laughs> birbirine ok sallayan iki tane arkadaş var. Bunlarla birlikte arkadaşlar 7 vs 1 yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. O zaman arkadaşlar ilk partımızda için videomuzda başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik ilk partımıza karşınıza. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada hücum Bedwars'tayız. Şöyle söyleyeyim. Niye hücum Bedwars'tayız? Çünkü arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluştu. Arkadaşlar bizim şimdi hani VIP'miz olmadığı için arkadaşlar hızlı bir şekilde giremiyoruz. Yani olay orada başlıyor bir kere. O yüzden yani öyle bir sıkıntılı durumumuz var şu an arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi Bedwars hücumda olduğumuz için elmas 2'ye kadar bekleyemeyecekler. Onu yeni fark ettik şimdi. Yeni fark ettim ben daha doğrusu. Hücum 8 dakika olunca da almaya başlıyorlar abi. Hadi bakalım. Hücum şu anda 8 dakika olunca da alacaksınız abi. Burada da öyle bir şey yapalım o zaman. Madem öyle. Şu an kendim buldum bu arada, çaktırmayın. Hücum 8 dakikaya geldiğinde başlayacak. Hücum 8'de çıksın aynen. Hücum 8'de çıksın abi. Şimdi bunu neden yani, değil mi? Neden diye buna sorulmasına gerek yok. Hücum Bedwars girmişiz yani arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar bu arada böyle hani videolar daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şöyle şimdi yay 1, set 2, Ender Pearl'ler şöyle, demir kılıç ok 2 şöyle böyle. Tamam ve şu anda 8 dakika oldu mu? Olmadı. 8 dakika 42. Engelli bir arkadaş beni kırıp öldürdü abi, haberin olsun. Kim lan o? Son bir saniye çıkın. Aha. Haydi bakalım arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Çok merak ediyorum şu anda. Gerçekten herkes çok fena kasıldı. Bizim işimiz de bayağı zor. Hayırlısı bakalım ya. Ben güveniyorum kendime. Bu yani en zor 7 vs 1'lerden bir tanesi olacak şu anda. Bir bomba attı. Kırmızı bomboş. Bir saniye şurayı bir kapat, kır be. Sen yay mı aldın beyefendi? Beyefendi sen yay mı aldın? Yay mı aldın sen?
Oo maşallah bro. Bro maşallah ya. Oo golemleri dizmişler. Golemleri. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir saniye. Ender Pearl at. Şimdi şu. Tamam o düştü. Sıkıntı yok. Golemleri uzaktan uzaktan öldür. Aa golemler yalnız rakiplere dalıyor. Çok iyi çok iyi çok iyi dal. Dal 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 dal. Çok iyi çok iyi dal. Ben bunları öldürürüm vallahi, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar moru kırar mıyız sizce? Bunlar bana artık kırarız gibi gelmedi ama niye böyle oldu ki? Siz de mi golem ya? Kaç! Hayır! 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 Nan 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 nan. Şimdi bir saniye abi. Koruma 3'üm ama. Seni bir öldüreyim oğlum. Biraz daha öldüreceğiz seni. Şimdi kır. Kıramadım. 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 Biraz daha öldür. Biraz daha öldür. Biraz daha öldür. Dozajı attırırım iyice. Evet farkındayım ama kır. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu. Tamam kırıldık biraz. No problem. Abi şimdi şunu alıyorum. 2 Ender Pearl. Tamam bitti. Şimdi artık şu anda tek yapmamız gereken şeylerden bir tanesi abi full hayatta kalmamız. Onu başarırsak sıkıntı olmayacak abi bizim için hiçbir şey. Şimdi bir taraftan abi şunu yapmam zorundayım yani. Şunları almak zorundayım. Çünkü bu el beni gerçekten bayağı zorlayacak yani bu takımlar. Hadi bak. Evet. LXQ'ya. <laughs> O Ender Pearl mü? Gel, gel buraya gel. Oo bro. Bro yalnız fena be. Ya sen bir öl ya. Senin Ender Pearl'ün var, anladım. Anladım anladım anladım. Üf, ne yapacağız abi seni? Öldür artık be. Öl artık lan haha. Arkadaşlar hadi bakalım. Hop. Gel sen çok güçsüzsün ya. Bum. Hop. Seni öldürür. Seni hayır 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 bir saniye bir saniye bir saniye. Hop.
Öldü, tamam, çok iyi. Öldü öldü öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yeşil elendi. Sarı turkuaz elendi. Hop. Bir saniye abi, şu anda çok kritik bir el. Efe Kaptan boş yere elendi şu anda. Sarı kaldı. Turkuaz baba bro. Sarı nerede? Sarının BP'si bayağı iyi bu arada sarı arkadaşımızın, o yüzden. Bir saniye. Ona şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, şunu yemem lazım. Aha işte bu, gel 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 gel. Sen yerine belli mi ettirdin abi şey? <laughs> İşte bu. Şimdi arkadaşlar korumaya dördümüzü alalım hemen şöyle. Boom. Evet. Şimdi arkadaşlar son arkadaşımız kaldı. Onu da bakalım bitirebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bayağı tryhard bir el oluyor. Geliyor mu? Tabii oğlum. Nerede bu? Nerede bu arkadaşımız? Yalnız bizim şunları almam lazım. Çok sıkıntılı durum çünkü şu anda abi, yani bu durum. Şundan bir tane bende bulunması lazım. Bunları da alalım hadi, biraz harcamış oluruz bana ne. <laughs> Bahane. Oo, güzel hareket. Sen öyle mi yaptın? Hop. Sen de şu an beni görmüyorsun ama benim görünmezliğim bitmeyecek. Senin görünmezliğin ilk önce bitecek. Çünkü sen ilk önce içtin. Aa. Ha, gerizekalı değil. Mal. Senin görünmezliğin bitecek. Senin görünmezliğin önce bitecek. Elmas kılıcı var. Aha. Gel bakayım buraya sen. Gel, hayır. Hayır. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Kaç. Kaç, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bum. Bum. Yapma be. Ya senin az canın kalacak ama. Onu ne yapacağız bro? Onu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız bro? Onu ne yapacağız bro? Bro bro bro. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Öleceksin lan. Lan oğlum. <laughs> GG. Şimdi kırması var bunun.
Aa bedim varmış. <laughs> Gel bakayım buraya sen, gel gel. Öyle mi? Gel bakayım buraya. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. Hop. Ender Pearl mi var? Aga be. Bana ne o zaman, ben seni kırmadan öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Bum. Hadi bay bay. İşte bu, işte bu. Ender Pearl'ın boşuna harcattırdı bana ama olsun. Önemli değil. Hiç önemli değil abi. Ben bunu her türlü kıracağım. Hop. Hiçbir şey olmaz. Rahat ol toprağım. Hop. Oo, bravo. Bro. Oo. Bro, bro ama niye bro ya? Niye, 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 niye Allah aşkına niye ya? Hayır. Helal be. Helal lan. Vallahi ciddiyim. Vallahi helal olsun. Çok iyiydi. İyiydi. Çok iyiydi. Vallahi arkadaşlar güzel kazanıldı bir oyun bence. Yani benim biraz armutluğuma gitti. Yani çok hava attım yani oyun oynarken yani. Arkadaşlar o zaman hemen ben şöyle mikrofonum benim hani kulaklığım kapalıydı. Onları bir açayım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar eğer daha fazla böyle 7 vs 1 videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.